Herkese selamlar. Akşam GalatasarayOlimpijaLjubljana rövanşı için Aslantepe'de yerimi alacağım. Maçla ilgili maçın ardından video çekmeyi düşünüyorum. Şimdiden söyleyebilirim. Torreira'yı ilk on birde bekliyorum ki Galatasaray Torreira'yı özledi. Torreira'sız Galatasaray çekilmiyor diyebiliriz aslında orta sahada. Trabzonspor maçı öncesi takıma dönüyor olması önemli. Transfer videoları, istihbaratlar, yeni isim öğrendiğinde paylaşacağımı söylemiştim. Evet, bir isim var ki Galatasaray'ın orta saha transferi yapmasını bekliyoruz. Birazdan oyuncuyu açıklayacağım, detaylar vereceğim. Zaniolo Aston Villa artık iş bitti. O transferin detayları, Zaniolo'nun sözleşmesindeki bazı maddeler, Zaniolo'ya bağımlı olarak Rashica, stoper konusu, e, Merih Demiral'ın Al Ahli'ye gitmesi Galatasaray adına bazı yeni gelişmelere neden olacak diyelim ve Yusuf Demir'le de kapanışı yaparız. Önce orta sahayla başlayalım. Galatasaray evet ön tarafa birçok oyuncu aldı. İşte İcardi, Icardi'nin arkasında artık Halil ve Bakambu var. Yine kenarlar Zaha Tete'ydi. KeremDemirbay, Angelino da ofansif bir sol bek. Yedek kaleci Günay. Sıradaki transfer sekiz numarayı bekliyoruz. Ben daha önceleri sizlere Atletico Madrid'den Saul Niguez ve Monaco'dan Yusuf Fofana isimlerini paylaşmıştım ki meslektaşlarım da bu oyuncularla ilgili devamını getirdi haberlerde ama şu an e, finalize edilmiş bir durum yok ve arayışlar sürüyor. Bendeki yeni isim Leicester City'den Buba Soumare. Buba Soumare diyebiliriz aslında isminin doğru telaffuzu. yirmi dört yaşında Senegal asıllı Fransız oyuncu ve Leicester City ile Championship'te oynamak istemiyor. Galatasaray adına da net şekilde söyleyebilirim. ErdenTimur oyuncuyla temas kurdu. Galatasaray düşünüyor oyuncuyu, bir seksen sekiz boyunda, defansif meziyetleri daha ağır basan bir oyuncu hücuma göre ve Galatasaray'ın ön tarafını düşünürsek de sırf Torreira'nın o yapıyı taşıyabileceğini düşünmüyorum. Oliveira'dan çok daha defansif bir oyuncu. yirmi beş yaş altı önem, altında olması önemli. Artı bir önemli referans da Fransa'nın alt yaş kategorileri düzenli milli formayı e, giymiş olması. Leicester City bu oyuncuya iki sene önce yirmi milyon euro yatırım yaptı. P S G altyapısı sonrasında Lille, yani Avrupa futboluna hakim olan isimlerle konuştuğumda iyi oyuncu olduğunu ifade ettiler bana Buba Soumare'nin. Ee, şöyle devam edeyim. Oyuncuyu e, net şekilde Sevilla'da istiyor ve Leicester City ile görüşme halinde. Tahminimi e, söyleyeyim, Galatasaray kiralama formülünü zorlar ama ben Leicester City'nin olabildiğince çift tane bir bonservis için hem Sevilla'yla hem de Galatasaray'la bir aşamaya gelirse Galatasaray'ı da zorlar deyip orta sahada yeni isim olursa, gelişme olursa muhakkak paylaşırım ki hani Paredes Roma artık o denklemden çıktı. Galatasaray bir isim bulmak zorunda. Zaniolo'ya geçelim. Galatasaray'ın planı tıkır tıkır işledi. Yani şöyle, ara transfer döneminin sonunda ki talihsiz deprem ara transfer dönemini uzatmıştı. Yoksa son günlerdeydi. Zaniolo Galatasaray'a geldi. Biraz aktarmalı olsa da orada George Gardi bu transferi yapan menajer ki kendisi Icardi'nin transferine de vesile olmuştu. Bu oyuncuyu alın satacağım dedi. İtalya tarafından sonuç alamadı. Suudi Arabistan'a zorlandı. Sonrasında bence direkt Monchi transferi diyorum ki Monchi bu oyuncuyu Roma'ya zaten kazandıran isimdi. Aston Villa oldu. Ben açıkçası hani kiralama satın alma rakam değil ama şu var: Galatasaray on iki on üç milyon euronun üzerinde bir kar elde edecek bu transfer gerçekleştiğinde. Tahminim maç sayısına bağımlı bir zorunlu opsiyon olacak ki olması gereken zorunlu opsiyon Zaniolo'da. Oyuncu Şampiyonlar Ligi oynamak istiyordu Galatasaray'da ama ana planlarda olmadığını hissedince bunu hep ifade ettim. Hani tırnak içinde kaçmadı ama çok da kendisini riske etmedi. Yani Zalgiris maçındaki sakatlığı, ağrısı doğruydu. Çünkü hastaneye gidip kontrole girmişti kasığında şut çalışması yaparken ama artık o da anladı. Ana planlarda olmadığını ki Tete, Zaha hamleleri artı hala Rashica ısrarı bunu gösteriyordu. Ve her taraf mutlu olacak bu durumdan. Evet, seviye olarak A sınıf ötesi bir oyuncu. İnanılmaz bir şut tehdidi var ama Galatasaray'ın özellikle Türkiye Ligi'nin oyununa ne kadar uygundu bende bir soru işareti. Yoksa Şampiyon Ligi diyorsak evet, Şampiyon Ligi seviyesi. Zaniolo'nun seviyesi. E, oyuncu on beş milyon euro bonservise transfer edildi Roma'ya ki hala o taksitler ödenmedi ama ben istihbaratımın arkasındayım. Galatasaray'da maça çıktığı için bir buçuk milyon euro bir bonus, on altı buçuk milyon euroydu. İşte sonraki satıştan da yüzde yirmi pay Roma'yı düşününce benim hesaplamalarıma göre on iki on üç milyon euro ki bu sezon takımda kalsaydı üç buçuk milyon euro da yıllık ücreti vardı. Oradan da Galatasaray'ın tasarruf ettiğini belirteyim. Hani çok muhasebe işi değil. Bu tarz oyuncuları alıyorsanız on beş on altı buçuk değil yirmi milyon euro da verebilirsiniz. Problem değil ama Zaniolo'ya göre bir takım kurgulanmadı. Bunu görüyoruz ki ben ilk e, soru işaretini Zalgiris maçı iki iki Zaniolo'nun tek maçı, işte o gün Zaniolo, Kerem, Yunus, Barış Alper aynı anda sahadaydı. Elbette ana planlarda Yunus, Barış Alper oynamaya devam etmeyecek ama oraya siz Zaha Tete yazsanız da o kadar kenar forvetle o iş dönmüyor. Biraz daha doğru e, takım e, mühendisliğinde, kadro mühendisliğinde fayda var. O yüzden bu satış bence kaçınılmazdı şu an kiralama artı zorunlu opsiyonla e, gözükse de ve Galatasaray'ın da çok çok iyi bir kar edip e, bu transfer döneminde e, bu sayede artıya geçeceğini Hatırlatalım. Diğer oyunculara geçelim. Rashica, Okan Hoca'nın ısrarı var ki on milyon euro ile başlamış Norwich pazarlıklar. Artık beş altı milyon euro bandında bu işin bitmesini bekliyorum. Çünkü Rashica çok net Galatasaray'ı Galatasaray'ı geri istiyor dönmeyi. O yüzden de hani bu transferin Galatasaray'ın olumlu sonuçlanmasını bekliyorum. Bir gelişme Merih Demiral, Al Ahli. Yani bizler Sergio Ramos için potansiyel Suudi Arabistan olabilir mi diyorduk. Merih Demiral gitti o coğrafyaya. Hala Ramos için hani başka ülkeler olabilir. Belki Arabistan'dan başka takımlar olabilir. Ama birincisi buydu Merih Demiral'ın etkisinin. İkincisi de e, Nottingham Forest e, Premier Lig ekibi Atalanta'ya teklif yaptı Merih için. Anlaşma olmadı. Nottingham Forest'ın e, havuzunda da VictorNelsson var. Evet, şu an Galatasaray eleme maçlarına çıkıyor. Son lig maçında biraz toparlamış e, gördüm VictorNelsson ama hala bende soru işareti ki bu yüzden sizlere WoutFaes ismini aktarmıştım. Yine Leicester City'nin oyuncusuydu BoubakarySoumare gibi. Ee, tekrarlayalım. Stoper'de VictorNelsson Nottingham Forest e, Merih'in e, Suudi Arabistan'a gitmesine bağımlı olarak bir hareket olabilir e, diyorum. E, kapanışı sonda Yusuf Demir'le yapayım. E, YusufDemir de Basel. E, geçen sezonlara transfer dönemi aslında Ümraniyespor e, küme düştü ama fena top oynamadı. E, o, yani Umut Nayır'la da anlaşabilirdi belki Yusuf. Yusuf'u istemişti. Federasyondan izin de almıştı üçüncü takım için ama Yusuf Türkiye'de Galatasaray'dan başka takımda oynamak istemedi. Ki ben e, geçen sezon biter bitmez T F F statüyü değiştirse de YusufDemir planlarda olmaz dedi ki Galatasaray o hakkını görüyoruz ki Kemer, e, Kerem Demirbay'dan yana kullandı. Yusuf ayrılacak. Her transfer tutacak diye bir kaydı yok. altı milyon euroluk bir bonservis yatırımı yapılmıştı ve Galatasaray'da oynamaya devam etseydi maç sayısına bağımlı olarak bir milyon euro daha ekstra ödeme vardı. Umarım Basel'i bir opsiyon koyulur ve hani Galatasaray e, bu YusufDemir operasyondan en az zararla kurtulur diyeceğim artık. Oyuncu bana çok Emre Mor'u hatırlattı. Çok bireysel takım oyunundan kopuk. Yoksa evet bazı özellikleri var, nedir? E, çabuk düşünme. Onu her oyuncu kazanamaz. O altyapıda artık biraz da doğuştan gelen yetenek diyebiliriz. Ama artık Basel'de bu sezona e, girecek YusufDemir, takımdan ayrıldı. Aynı şekilde Morutan Pisa'yı bekliyoruz. Yine ben Yunus Akgün içinde ama Fransa, e, Leicester'ın bir teklif vardı ama sonuç çıkmamıştı. Yunus Akgün için de Avrupa'yı bekliyorum. Evet, şimdilik transferde son durumu dilim döndüğünce özetlemeye çalıştım. Akşam maça gidiyorum. Maç öncesi de son videoma yazdığınız yorumları okuyup dönüş yapmaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.